Ne oldu? Ne oldu? Feraye bir şey söyle ya bana. Ne oldu bir dakika. İyi misin? Bir şey söyle.
Hastayı kaybediyoruz. Acil ameliyat almamız lazım. Çabuk, çabuk.
Feraye duyuyor musun beni? Bir şey söyle ya.
Yaman. Yaman.
Dur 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 Feraye dur.
Nereye götürüyorsunuz abim ya? Bir şey söyleyin ya.
Acil ameliyat almamız lazım. Lütfen müsaade edin.
Dur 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 dur. Bana bak, sancın mı var? Ee, Okan! Okan! Yardımı çağır. Dur tamam. Sakin ol. Tamam. Tamam canım, nefes al. Nefes al. Bak gelecekler. Bir daha bak geliyorlar. Geliyorlar.
Neyi var?
Hamile sancısı var.
Tamam, sakın kıpırdamasın. Sabit kalsın, sedyeyle alacağız, tamam?
Tamam. Tamam canım. Tamam bak. Geliyorlar şimdi. Sakin ol. Sakin ol. Tamam. Her şey iyi olacak. Sen de iyi olacaksın. Yaman da iyi olacak. Bebiş de iyi olacak. Tamam. Ya sen bana. Tamam yanındayım, buradayım, buradayım. Buradayım.
Hastayı kaybediyoruz. Adrenalini hazırlayın çabuk. Elektroşoku hazırlayın. Şarj ediyorum. Hazır. Tekrar. Hazır.
Kalp atışlarını duyamıyorum hala. Bir sorun mu var?
Bebeğime bir şey mi oldu? Söyler misiniz? Lütfen, korkuyorum. Bir şey söyleyin. Lütfen.
Tekrar şarj ediyorum. Hazır.
Yaşıyor.
Evet. Cinsiyetini öğrenmek ister misin?
Benim yüzümden. Benim yüzümden.
Okan, sana bir sakinleştirici yapsınlar mı ister misin?
Alıyorum zaten. Alıyorum. Fayda etmiyor ki. Etmiyor fayda. Abime bir şey olursa ben dayanamam. Vallahi billahi dayanamam artık. Tutamıyorum kendimi.
Bana bak, bana bak, bana bak. Hiçbir şey olmayacak Yaman'a. Hiçbir şey olmayacak, tamam mı?
Dayan lan oğlum, dayan lan, dayan lan, dayan. Dayan hepimiz için dayan lan.
Okan, sana bir şey diyeceğim.
Deme Hazal, deme. Ben senin ne söyleyeceğini biliyorum, deme.
Bebek olayı.
Hazal, gerçekten yeri değil ya bura.
Tamam biliyorum, tamam. Sen sakin ol. Sakinleş.
<laughs> Sakin olamıyorum. Olamıyorum, olamıyorum. Benim abim orada. Hazal, ben ilk defa bu kadar korkuyorum.
Biliyorum. Korkma, korkma. Hiçbir şey olmayacak ya. Hiçbir şey olmayacak. Ha, Feraye nasıl? Bebek iyi mi?
Anne de bebek de iyi. Sorun yok.
Ah, Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Allah'ım çok şükür. Ee, ben bir Feraye'ye bakıp geleceğim, tamam?
Yaman Gülsoy'un yakınısınız değil mi?
Evet benim, benim. Benim ne oldu? Bir, bir gelişme mi var?
Geldiğinde iç kanama geçiriyordu. Durumu ağırdı. Maalesef kalbi durdu. Geri döndürdük. Bakın çok zor. Çok da genç. Gerekli müdahaleler yapıldı. Ameliyata alındı.
İyi olacak ama değil mi? Yani eskisi gibi olacak.
Elimizden geleni yapıyoruz. Ameliyat bitsin konuşuruz. Geçmiş olsun.
Teşekkürler. Ya ben evde gelirim. Ne diyeceğim? Ya. Ne olur gitme ya. Ne olur.